Mehdi konusunu anlatır mısınız? Kur'an-ı Kerim'de var mı? Mehdi gelecek mi? Valla Mehdi adında birisi eskiden geliyordu buraya ama epey zamandır gözükmüyor. Mehdi konusunu anlatayım ben size. Şimdi şu Ali İmran suresinin 81. ayet galiba. Onu biz, biz Ahmet açın. 81. ayet evet. 59. sayfa. Burada Allahü Teala şöyle buyuruyor. Ve iz mithaqan nebiyyin. Bir gün Allah peygamberlerden söz almıştı. Ya da bir gün demeyeyim Allah peygamberlerden söz aldığı sırada şöyle demiş. Lema ateytukum min kitabin ve hikme. Size bir kitap ve hikmet veririm de. Fümme caekum rasulun. Sonra size bir rasul gelir. Musaddikun lima maakum. Sizin yanınızda olanı tasdik eden. Evet bu da Allah'ın kitabıdır diyen. Mesela Tevrat, İncil. Bir Rasul gelir. gelirse le tu'minun ona mutlaka inanacaksınız ve le tansurun ona mutlaka yardımcı olacaksınız. kal akrartum e Cenab-ı Hakk'u peygamberlere diyor ki kabul ettiniz mi? Ve akhaltum ala ısri Buna karşılık benim böyle sırtınızı çatırtacak ağır yükümü üstlendiniz mi? Ne demek sırtınızı çatırtacak ağır yük? Çünkü o zaman kendi düzeninizi bozup yeni peygamber olacaksınız. Öyle kolay mı? Çok zor. Gali akrarına dediler ki tamam kabul ettik. Hepsi böyle demiş. Gale feşhedu Cenab-ı Hak demiş ki bak şahit olun ve ene ma'akum mineşşahidim ben de sizinle beraber şahit olanlardı. Femen tevalla ba'de zalik kim bundan sonra yüz çevirirse feulaykumul fasikun işte onlar yoldan çıkmış olanlardır. Şimdi peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gelmesiyle ilgili olarak Tevrat'ta ve İncil'de çok açık hükümler var. İşte bu şeyde bulunan sinagogun basmış olduğu şu şişhanedeki basmış olduğu bir cep ilmi hali var. Yahudilerle ilgili olarak. Orada iman esaslarını sayarken bir şey daha var. Gelecek peygamber şey, bir, bir Mesih'in gelmesi geleceğine inanırım diyor. İşte Mesih yani bir peygamber manasında söylüyorlar. Gelmesi gecikti ama yine beklerim diyor. Çünkü onlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine'ye geleceğini, şu bugünkü Tevrat'ta bile var, çok ciddi bir araştırma yapan kişiler onları bul görüp bulabilir. Mekke'de çıkıp buraya yerleş, Medine'ye yerleşeceğini öğrendikleri için dört Arap kabilesi gidip Medine'ye yerleşmişti. Ama gelen peygamberin kendilerinden olacağını düşünüyorlardı. Ne zaman ki Araplardan geldi. E yine İbrahim Aleyhisselam'ın torunu. E siz de İbrahim Aleyhisselam'ın torunusunuz yok illa Yakup soyundan olacak. Nasıl ki onlardan geldi, bu defa inanmadılar. E İsa Aleyhisselam, Yakup soyundan dolayı yine inanmadınız. İşte Allah önceden söz alıyor, inanmadılar. Şimdi hala bekliyorlar gelecek diye. Hristiyanlarda da işte bugün İncil'e bakarsınız ben gitmezsem o gelmez diye başlayan bir bölüm vardır. O da peygamber sallallahu aleyhi ve selleme inanmayı emreden bir bölümdür. Bu bütün peygamberler bunu söylediği için işte Zerdüşler de var, Hindul, yani dünyanın neresinde olursa olsun çünkü her yerde din diye bir oluşum varsa onu araştırın, altına bakın mutlaka bir peygamber çıkar indiğiniz zaman. Çünkü Cenab-ı Hak her tarafa peygamber göndermiş. Ve bütün peygamberler bunu ümmetlerinden istemiştir. Sadece bizim peygamberimiz hariç. Çünkü artık peygamber gelmeyecek. O Hatem'in Nebi'yi. Bizde yok artık. Geleceğe, pe gelecek peygambere inanacağım diye bir şey var mı? Yok. Bak Allahü Teala kesin söz alıyor ve mutlaka inanacaksınız diyor ve kitaplarına koyuyor bunu. Şimdi bunlar o peygambere inanmayı bir müddet sonra Mehdi inancına dönüştürüyor. Bir kurtarıcı inancına dönüştürüyorlar. Bizdeki Mehdi inancı Kufe bölgesinde çıkmıştır. Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesinden sonra. O zaman arkadaş hiç böyle bir kelime yoktu. Böyle bir ibadet yok. Zaten Behdi kelimesinin Arapça anlamı yola gelmiş kişi demektir. Arapça kelimesi anlamından yani dil açısından şey yaparsanız her Müslüman Mehdi'dir. Yani yola gelmiş kimse demektir. Ama bunu tam tersine çevirirler. Yola getiren kimse manasında hadi anlamında kullanılırlar. Çünkü ama hadi dememişler çünkü hadi derseniz Kur'an-ı Kerim açıkça Allah'tan başka kimsenin yola getirmeyeceğini ifade ettiğinden dolayı bir değişik bir kelime kullanmışlar. Ee, biraz da bu zerdüş kültürünün etkisi tabi orada var. Çünkü onlar da gelecek peygamber yerine bir mehdi inancı ortaya koyuyorlar, bir kurtarıcı, bir faraj kelimesini kullanır o, o bölgeye, yaş bölgede yaşayanlar. Ve böylece bir Mehdi inancı ortaya çıkmış. Ama bu inanç her yerde, her bölgede var. Varlığının sebebi de o bölgeye gelen peygamberin daha sonra gelen peygambere mutlaka inanacaksınız demesinden kaynaklanıyor. Şimdi Hristiyanlar ne yapıyor? Hristiyanlar da bizim peygamberimize inanmamak için İsa tekrar gelecek diyorlar. Şimdi bu Mehdi inancında olanlar şunu söylüyorlar. İsa geldiği zaman İmam Mehdi olacak. İsa da onun cemaatinden olacak diyorlar. İkisini de hallediyorlar. Yani hiç, hiçbir şey bırakmıyorlar. Şimdi Hristiyanlar Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmamak için İsa gelecek diye bir şey oluşturmuşlar. Tamam anladık. Zerdüşler Muhammed aleyhisselama inanmamak için Mehdi gelecek diye bir şey tutturmuşlar da bizim Müslümanların derdine. Sen derdin ne kardeşim sen Mehdi ile İsa'nın gelmesiyle ne alakan olur? Gelse ne yapacak? Efendim İsa Aleyhisselam gelirse mesela hadisler de uydurulmuştur bu konuda hatta Buhari'de başka yerlerde de var. İsa Aleyhisselam gelirse ne yapacakmış? Peygamberimizin şeriatıyla hükmedecek. Yeni peygamber gelmeyecek diyor. E tamam. Peki ne yapacak? Domuzu öldürecek. Peygamberimizin şeriatında domuzu öldürmek var mı? Hangi ayette var omuzu öldüreceksiniz diye? Var mı öyle bir şey? Hani yeni şeriat getirmeyecekti? Haçı kıracakmış. Haçı kırmak diye bir emir var mı? Efendim işte insanları kurtaracakmış. Ne demek kurtarmak? Böyle bir şey var mı? Sen yola gelmedikten sonra Allah kimseyi yola getirmez ki. Tamamen işi tersine çeviriyorlar ve Müslümanlar da hatta bizim akayit kitaplarında da vardır. Ve İsa hakkun diye yazarlar. İsa'nın inmesi haktır. İnan, inanç akaide girmiştir. Allah'tan ki Mehdi girmemiş. Yani bu sünni akaidine. Ama İsa girmiş. Yani olayın esası bu. Zaten Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman çok açık bu iş. Şeyde Abdullah, Abdülaziz bin Baz vardır Suudi Arabistan'ın vefat etmiş olan ulemasından. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de bu yok ama kim ki İsa'nın İsa geleceğine inanmasa kafir olur, öldürülmesi vacip olur diyor. Ya bu ne biçim bir din anlayışıdır, Ya Rabbi sana sığınırım, bu ne biçim bir din anlayışıdır, hiçbir şey doğru değil. Hiçbir şey doğru değil. Dolayısıyla Mehdi gelecek mi? Şimdi ben eskiden müfte, müftülükteyken gelir bana sorarlardı Mehdi gelecek mi? Vallahi bilmiyorum. Eğer gelecekse bizim çaycıyı çağırdım, çay kaldım, Mehdi geliyormuş. Bir bardak çay hazırla. E ne olacak yani? Kardeşim böyle saçma sapan şey olur mu yani?